Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve Biz kanalının değerli takipçileri. Bugün yine sizlerle bir paylaşımda bulunuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çubuklarımızı budarken erkek olan çubuklarımızı topladık. Bir kovaya su koyduk ve bunu yaklaşık bir ay içerisinde suda beklettik. Ve çubuklarımızın köklenmesini sağlamak amacıyla köklerinin kararmasını sağladık. Şimdi bu çubuklarımız köklendirmek amacıyla toprakla buluşmak üzere dikeceğiz. Daha sonra bunu seneye köklenmiş olarak söküp bağımızda bulunan eksiklere veya yeni bir sıraya dikeceğiz. Böylelikle toplamış olduğumuz çubuklarımızı da değerlendirmiş olacağız. Şimdi bu çubuklarımızı dikmek için görmüş olduğunuz gibi iki ağaç arasında olan boşluğu değerlendirmek amacıyla oraya bir çukur açıp bu çubuklarımızı oraya sıralayacağız ve orada köklendireceğiz. Yani buraya açmamızdaki sebep tarlamızda fazla bir yer işgal etmesin ve burada köklensin amacıyla burayı değerlendireceğiz. Şimdi bu iki ağaç arasındaki yerimizi çubuklarımızı dikmek üzere kanalımızı açmaya başlayabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi yaklaşık otuz beş kırk santim derinliğinde bir çukur açtık. Şimdi bu çukurumuza suyumuzu dolduracağız. Ve böylelikle buranın çamur olmasını, yani yaş olmasını sağlayacağız. Daha sonra da çubuklarımızı dikip üzerini kapatacağız.
Görmüş olduğunuz gibi çubuklarımız patlatmaya başlamış. Yani yeni yeni yapraklar çıkartmış. Şimdi sadece şu gördüğünüz karartmış olduğumuz kökleri toprakla buluşturup buralardan, şu kök kısımlarından saçaklanmasını bekleyeceğiz. Yaklaşık bu da bir sene sonra saçaklanacağı anlamına gelir. Bunu diktikten sonra on beş günde veya bir ayda bir sulayarak çubuklarımızın kökünün yaş kalmasını sağlayacağız ve daha çabuk köklenmesini sağlayacağız. Şimdi çubuklarımızı toprakla buluşturabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi çubuklarımızı bir sağa bir sola olmak üzere açmış olduğumuz çukurumuza yerleştirdik. Ve şimdi bunun üzerini toprakla otuz santim kadar kapatacağız. Yukarıdan şu şekilde bir, iki, üç göz kalacak şekilde, üç göz veya iki göz kalacak şekilde topraktan yukarıda bırakacağız. Diğer geri kalan kısmını toprağa gömüp ayağımızla sıkıştırıp çimlenmesini bekleyeceğiz. Şimdi dikmiş olduğumuz çubuklarımıza da üstünden son sefer suyumuzla verip videomuzun sonuna gelmiş olacağız. Sizler için bugün de bu şekilde bir paylaşımda bulunarak faydalı bir bilgi vermeye çalıştım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.